Merhaba arkadaşlar. Bu videoda temel olarak washing'i nasıl yaparız, hangi malzemelerle yaparız onu anlatmaya çalışacağım. Washing yapmanın birkaç yöntemi var. Bunlardan ilki Tamiya'nın üretmiş olduğu panel line renkleri kullanarak yapmak. Çeşitli renkleri var. Kahverengi, siyah, başka gri, koyu gri gibi renkleri de var sanırım. Bende temel olarak iki tane rengi var. Kahverengi ve siyah. Seçtiğiniz kamuflaja ya da yapacağınız <clears throat> washing'e göre bu renkleri kullanabilirsiniz. İkinci yöntem kuru pastel, deterjan, yeşil bulaşık deterjanı ve su karışımıyla elde ettiğimiz boyayı kullanarak yapmak. Üçüncü yol ise yağlı boya, terebentin karışımı ile yapmak. Benim tercihim terebentin ve yağlı boyadan ziyade kuru pastel yöntemi. Neden derseniz terebentin ve yağlı boya siyah kullandığınızda 1-2 ton kadar boyayı koyulttuğu için boyayı daha önceden ayarlayarak 1-2 açık tonda atmanız gerekiyor. Temizlemesi biraz daha uğraştırıcı gibi. Ayrıca yanlış yaptığınızda baştan temizleyip tekrardan yapma şansınız yok. Ama kuru pastel ve su deterjan karışımında beğenmediğiniz bir yeri suyun altında yıkayarak ya da ıslak bir beze silerek tamamen temizleyip tekrardan yapabiliyorsunuz. O yüzden ben kuru pasteli seçiyorum. Şimdi ilk olarak panel line'ı göstermek istiyorum size. Çok basit, kullanışlı ve güzel bir ürün ama perçin detaylarında biraz yetersiz kalıyor. Neden derseniz dokundurduğunuz anda detay üzerinde yayılıyor. Perçinlerde bunu tek tek yapmanız gerekiyor ki etrafı batmasın. O zaman da çok zor bir iş oluyor bu. Onun için ben panel line'ları, detayları washing yapmak için kullanıyorum. Kullanım basit. Yüzeyin öncelikle parlak olması gerekiyor. İniş takımını almıştım ama şurada önce bir deneme yapalım.
Dokundurduğunuz anda gördüğünüz gibi detayın etrafına, detay çizgisinin içine yayılıyor. Kenarlara dokunduruyorsunuz ve oraları hem kirletmiş oluyorsunuz hem de washing yapmış oluyorsunuz. Burada tabii pek gözükmeyebilir. Beyaz bir yüzeyde deneyelim. Bunu tabii washing yapacaktım ama panel line'ın etkisini görebilmek için yapıyoruz. Detay çizgisine değdiriyorum. Bazen taşabilir. Bunu da temiz bir peçete parçası ile temizleyebiliriz. Gördüğünüz gibi simsiyah olarak detay çizgileri meydana geliyor. Başka bir yerde tekrar deneyecek olursak gördüğünüz gibi dokundurmamla ve temizlememle detay çizgileri çıkmış oldu. Bu panel line'ın kullanıldığı detaylandırma, daha doğrusu washing yöntemi diyebiliriz. Bunları şimdi kenara koyuyoruz ve esas kullandığım washing için işine geçiyorum. Öncelikle kuru pasteli ve washing malzemesini hazır etmemiz gerekiyor. Bunun için temiz bir kap, mini kap alıp kuru pastellerimizden bir tanesini çıkartıyorum. Fazla el değdirmemeye çalışıyorum. Çünkü elimizi kirletmemekte fayda var. Öncelikle şu şekilde toz pasteli rendeliyoruz. Toz haline getiriyoruz. Kullanım amaçlı olduğu için bu video, kullanım amacını gösterebilmem için şimdilik bu kadar yeterli. Buraya yeşil bulaşık deterjanı ve sudan, fırçayla biraz zor olacak. Şöyle deneyelim. Birer damla yeterli esasında ya da 2, en fazla 3 damla olabilir.
Evet, bir damla damlattık. Ardından bir damla da su ya da iki damla olsun. Buna artık eliniz alıştıkça bu karışımı daha sıvı ya da koyu hale getirmeniz mümkün. Bu şekilde karıştırdıktan sonra washing yapacağımız parçayı alıyoruz ve perçinlerin üzerine, detay çizgilerin üzerine rastgele bir şekilde sürüyoruz. Ve bunu kurumaya bırakıyoruz. Bir müddet kuruyacak o. İkinci bir parça daha büyük F-104'ümüzün arka kanadını alalım. Yine detay çizgilerine sürüyoruz. Bu şekilde. Demin belirttim mi hatırlamıyorum. Tekrardan söylememizde bir sakınca yok. Kuru pastel su ve deterjan karışımını rahatlıkla kullanabilir ve boya yapmadan önce boyanın tonunda herhangi bir ayarlama yapmamız gerekmez. Çünkü boya tonunu değiştirmiyor. Bu parça yeterli sanırım kuruması. Temiz bir selpakla şu şekilde silerek kabaca üstündeki boyaları alıyoruz. Biraz kirli gibi gözüküyor ama problem değil. Selpağı biraz ıslatarak sildiğimizde biraz daha temizleniyor.
Sık sık temiz bez ya da temiz selpak kullanmamızda fayda var. Çünkü kirlenen selpak ya da bez washing'in üzerine uygulandığında bu sefer alttaki washing'i de toplama riski var. Şu şekilde temizleyerek washing'i yapmış oluyoruz. Washing'in temeli budur arkadaşlar. Bütün kite bunu uyguladıktan sonra üzerine son kat verniğimizi atarak parlak ya da mat vernik ya da satin vernik, uçağın ya da askeri aracın kullanım şekline göre kitimizi sona doğru yavaş yavaş taşımış oluyoruz. Burada da bu şekilde temizleyerek, önemli değil şu anda bu kadar batması. Çünkü temizlenecek. Dediğim gibi bunu beğenmedik mesela. Suyu damlatarak bu washing'i kanattan tamamen temizlememiz de mümkün. Hiç batırdım gibi bir korkuya, endişeye gerek kalmıyor. Bu şekilde temizlenmiş bir duruma getirebiliyoruz. Temel olarak washing budur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.